Sayın Cumhurbaşkanım, saygıdeğer hanımefendi ve kalpleriyle dünyayı güzelleştiren, omzunda yalnızca evladını değil, bir milletin istikbalini taşıyan, sesiyle ninniler, sabrıyla destanlar yazan, gönlündeki sevgiyle bir ömrü ilmek ilmek dokuyan vefakar annelerimiz, hoş geldiniz. Bugün burada Anneler Günü vesilesiyle anneyle güçlü aile, aileyle güçlü Türkiye vizyonuyla bir araya gelmiş bulunuyoruz. Başta kendisini tüm mazlumların annesi olarak gördüğümüz saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendi olmak üzere tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyor, sizleri hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hayat bir annenin duasıyla başlar. Bir yuva onun sabrıyla ayakta durur. Bir milletin vicdanı onun yüreğinde filizlenir ve bir millet annelerin merhametiyle büyür. Biz cennet annelerin ayakları altındadır buyuran bir peygamberin ümmeti, anneliği kutsiyetin zirvesine yerleştiren bir inancın mensuplarıyız. Bu kutlu inancın mensupları olarak bizler için annelik bir sıfat ya da toplumsal bir rol değil, bir ömrü adamak, bir karakteri şekillendirmek ve bir milletin mayasını oluşturmaktır. Annelik ne bir coğrafyayla sınırlıdır, ne bir dille, ne de bir zamanla. Çünkü annelik dünyanın her yerinde aynı şefkatin, aynı fedakarlığın, aynı yüreğin adıdır. Bugün dünyanın çeşitli yerlerinden gelen annelerimiz, depremzede annelerimiz, aziz şehit ve gazilerimizin vakur anneleri, vefakar eşleri ve her biri hem anne olan hem de uluslararası alanlara varana kadar çeşitli alanlarda başarılı olan annelerimizi büyük bir mutlulukla ağırlıyoruz. Bu salonda yüreğiyle destan yazan annelerin hikayeleri bizlere umut veriyor. Yavrusunu terörün karanlığından kurtarmak için yılmadan mücadele eden bir annenin dirayeti, evladına engelsiz bir dünya kurmak için ömrünü adayan bir annenin kararlılığı ve şehidini toprağa verirken yeter ki vatan sağ olsun diyen bir annenin vakarı ve daha nice kahraman annelerin hikayeleri. İşte bu toprakların en sarsılmaz gücü bir annenin inancı, metaneti ve dimdik duruşudur. Evladının ilk kelimesinden ilk adımına, kurduğu ilk hayalden tuttuğu ilk kaleme kadar her şey bir annenin ellerinde şekillenir. Sonra o çocuk büyür, adil bir hakim, merhametli bir hekim, vicdan sahibi bir öğretmen ve bir dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan olur.
Hamdolsun ki bugün biz Sayın Cumhurbaşkanımızın ve saygıdeğer hanımefendinin güçlü liderliğinde annelerin sadece çocuk yetiştirmede değil, bir yandan çocuk yetiştirirken diğer yandan eğitime, sağlığa, sanata, teknolojiye ve siyasete aktif biçimde katıldığı, kendini değerli ve güvende hissettiği bir Türkiye'de yaşıyoruz. Kadının emeğini, anneliğin kıymetini baş tacı eden bu vizyonla her alanda tam donanımlı yetişen nesillerle beraber Türkiye yüzyılını hep birlikte inşa ediyoruz. Saygıdeğer misafirler, Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin medeniyetimiz en çok da anne kalbine benzer ifadesindeki betimleme bizim yol haritamızı oluşturuyor. Annenin kalbiyle şekillenen güçlü aileler, güçlü toplumları ve toplumun geleceğini belirler. AK Parti Kadın Kolları olarak kadını yalnızca birey değil, aynı zamanda toplumu şekillendiren temel unsur olarak görüyoruz. Kadını yok sayan bir anlayış aileyi çözülmeye terk eder. Ailesiz toplum değerlerini kaybetmiş, savrulmuş bir topluluktur. Aileye ve anneliğe yönelik ülkemizde ve tüm dünyada giderek artan saldırılar karşısında bizler dimdik duracağız ve bu yıpratma sürecine seyirci kalmayacağız. Anne olmak hayatın hiçbir alanında başarılı olmaya engel değildir. Hem anne olacağız, hem eş olacağız, hem de kendi hür irademizde istersek iş kadını, sanatçı, sporcu ve siyasetçi olacağız. Çünkü bizler biliyoruz ki anne olmak başarılı olmak için engel değil, tamamlayıcı bir etkendir. Değerli misafirler, hiçbir anne evladını teröre teslim etmek istemez. Bizler, anneler artık ne zorla kendilerinden kopartılarak dağlara çıkartılan evlatlarını beklesin, ne de kutsal vatan nöbetini tutarken can veren evlatlarının yasını tutsun istiyoruz. Ve umutla görüyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde terörsüz Türkiye için yürütülen süreç yalnızca bugünü değil, yarınlarımızı da güvence altına almaktadır. Bizler bir oldukça ve annelerimizin yüzü güldükçe bu memleketin de umutları büyüyecek ve yeşerecektir. Sözlerime son verirken başta aziz şehitlerimiz ve şehit ve gazilerimizin kıymetli anneleri olmak üzere ahirete irtihal etmiş tüm annelerimizi ve bu millete böyle büyük bir lider yetiştiren Sayın Cumhurbaşkanımızın muhterem annesi Tenzile Erdoğan hanımefendiyi ve saygıdeğer hanımefendinin kıymetli annesi Hayriye Gülbaran hanımefendiyi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Rabbim hepsini cenneti ve cemaliyle müşerref kılsın. Hayatta olan annelerimize sağlık ve huzurla uzun ömürler diliyor. Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü gönülden kutluyor, saygılarımı sunuyorum.